Arkadaşlar merhaba. Bugün de bildirimlerle ilgili konuşacağız biraz. Şimdi saat gece 3'te size bir operasyon yapılıyor veya köyünüze saldırı atılıyor. Siz de o saatlerde uyuyorsunuz. Buna karşı ne yapabiliriz diye konuşalım. Ayarlar kısmına giriyoruz. Anlık bildirimler bölümü var. Burada şu kutucuğu işaretliyoruz arkadaşlar. Saldırı bildirimlerini etkinleştir. Gelen saldırıların sayısı her arttığında kutucuğunu işaretliyoruz. Onun haricinde mesela yanınızda bir arkadaşınız var. O size saldırı aldığında mesaj atacak. Siz de ona destek atma potansiyeliniz var. Yine ona şey diyebilirsiniz. Bana saldırı gönder diyebilirsiniz. Veya burada posta bildirimlerini etkinleştirip o mesaj attığı zaman da uyanabilirsiniz. Bu şekilde bir düzenim var. Yani atıyorum saldırı geldiğinde kendim uyanıyorum. Eğer arkadaşıma saldırı geliyorsa ben ona ara atabilecek mesafedeysem bana oyundan mesaj attığında ben yine bu bildirimi etkinleştirerek uyanabiliyorum. Tabii ki birbirinizin numarasını almışsanız, takipteyseniz buna bazen gerek kalmıyor. Onun haricinde buradan kaydete tıklıyoruz. Bunu etkinleştirmiş olduk. Şimdi bir de bunu telefondan yapmamız gereken bir ayarlama var. Telefonda sadece klanlar oyununun bildirimini etkinleştiriyoruz. Şimdi Android telefonunuz varsa ayarlarda bildirimler kısmına girdiğiniz zaman işte klanlardaki bildirimler açık diyoruz. Diğer uygulamalarınkini kapatıyoruz. Gereksiz ses olmasın diye. Sonra yine bu ayarlar bölümünde ses kısmı var. Oraya giriyoruz. Ben genelde şey indirdim. 5 dakikalık bir tane korku müziği indirdim. Onu seçtim bildirim sesi olarak. Ben uyurken bir saldırı geldiği zaman 5 dakika boyunca bir korku müziği çalıyor. Ben değil tüm ev ayağa kalkıyor zaten. Böylece bu bildirimleri açık tuttuğunuz sürece bir köy kaybetmeniz çok zor diyebilirim. Onun haricinde işte at çek, işte mis arası falan başka aklınıza gelen bir şey varsa onları da zamanla gösterebilirim. Bundan sonra ama at çek nasıl yapılır? At çekin çeşitleri var mıdır falan bunları göstermeye çalışacağım. Şimdilik bu kadar diyelim. Görüşmek dileğiyle.